Evet arkadaşlar, Efkan Hoca ile E K P S S dersleri kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Artık sadece coğrafya kanalı değiliz. Ee, arkadaşlarımızın isteği üzerine matematiği de şu anda kanalımıza eklemiş bulunmaktayız. Bugün sizlerle birlikte ilk matematik dersiyle karşınızdayım arkadaşlar. İnşallah dersimiz verimli olur, anlaşılır olur ve herkes matematik konusunda var olan sıkıntısını ortadan kaldırması ümidiyle diyorum arkadaşlar. Ee, bununla alakalı eğer farklı talepleriniz varsa ya, ya da anlatım biçimi konusunda farklı şekiller e, istiyorsanız yorumlarda belirtin. Ona göre şekil alalım arkadaşlar. Şimdi matematikten dediğim gibi hayırlısıyla ilk dersimize bugün başlıyoruz. Şimdi e, matematik konusunda doğal sayılar var. İşte tam sayılar, rasyonel sayılar, irrasyonel sayılar, üslü sayılar, köklü sayılar gibi e, ifadelerimiz var arkadaşlar. Eğer size doğal sayı diyorsa doğal sayı sıfırdan başlar ve artı sonsuza kadar gider arkadaşlar. Eğer size tam sayı diyorsa birden başlar, artı sonsuza kadar gider. E, ve eksi birden başlar, eksi sonsuza kadar gider. Daha sonrasında e, <clears throat> size rasyonel sayı diyorsa birbirlerine bölündüğünde e, tam sayı çıkan ya da bölülü olarak ifade edilebilen sayılara ben rasyonel sayı diyorum. Bunlarla alakalı örnekler vereceğim. Hiç kuşkunuz olmasın. Dersimiz ağırlıklı olarak soru çözümü şeklinde gidecek. Ee, onun haricinde irrasyonel sayılar e, sonucu tam çıkamayan e, ifadelerdir. Yani sonsuza kadar virgülün devam ettiği e, sayılardır. İşte e, pi sayısı gibi. Ne bileyim işte köklü ifadeler gibi. Bunun tarzındaki ifadelerdir arkadaşlar diyorum ve artık ufak ufak dersimizi anlatmaya başlıyoruz arkadaşlar. Ha bir de pardon, şunu da ilave edeyim. Rakam dediğim olay ise rakamlar birden şey sıfırdan başlar dokuza kadar gider. Toplamda on tane rakamım vardır. Tek sayılar bir, üç, beş, yedi, dokuz şeklinde. Çift sayılar ise sıfır, iki, dört, altı, sekiz şeklinde gider arkadaşlar. Şimdi ee, soru çözümlerine geçecek olursam. Şimdi e, aslına bakarsanız hani tam sayılar, işte ne bileyim e, rasyonel sayılar haricindeki işte e, ifadelerde çok öyle işleme ihtiyaç duyacağınızı e, düşünmüyorum arkadaşlar. Çünkü hani bildiğimiz gibi iki artı üç gibi ifadeleri yapmanın çok da bir anlamı yok. O yüzden ben direkt olarak size şu rasyonel sayılarda toplama, çıkartma, çarpma, bölme olarak e, Soru çözümlerine başlamak istiyorum arkadaşlar. İlk önce tabii konuyu anlatmak üzere. Şimdi e, <clears throat> rasyonel sayılarda toplama, çıkartma, çarpma, bölme nasıl yapılır? Öncelikli olarak rasyonel sayılarda işlem konusunda E K P S S'de ne tarz sorular çıkabilir? Şu tarz sorular çıkabilir. İşte bir bölü iki artı üç bölü beş eksi iki bölü üç ne bileyim çarpı üç bölü beş bölü iki bölü sekiz gibi ifadeler görebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi e, bu söyleyeceğim şey rasyonel sayılarda sadece toplama ve çıkartma için geçerlidir. Çarpma ve bölmeyi kapsamaz arkadaşlar bu söyleyeceğim şey. Bir kesirli ifadede, yani rasyonel sayılarda kesirli ifadede eğer toplama ya da çıkartma yapılmasını istiyorsa soru, temel şartımız şu: payda kısmı eşit olmak zorunda. Paydadan kastımız nedir? Şudur. Şimdi mesela bir örnek verecek olursak bir bölü iki artı ne bileyim üç bölü beş diyor diyelim. Şimdi bir bölü iki, üç bölü beş. Bakın iki tane kesir var elimde. Bir tanesi bir bölü iki, bir tanesi üç bölü beş. Şimdi kesirlerin sonda söylediklerim paydadır. İlk söylediklerim paydır. Yani bir bölü ikinin biri paydır, ikisi paydadır. üç bölü beşin üçü payda, paydır, beşi paydadır arkadaşlar. İkinci söylenenler her zaman paydadır. Bunu unutmayalım. Daha sonrasında ben ne dedim biraz önce? Paydaların eşit olması gerekiyor kesirlerde toplama veya çıkartma yapabilmek için. Şimdi kesirlere bakıyorum. bir bölü iki, üç bölü beş. Şimdi üç, beş, şey pardon, beş ve iki birbirlerine eşit mi? Değil. Benim bunların ortak bir katını bulmam gerekiyor. Yani bu iki ile beş nerede eşitleniyor? Bunu bulmanın en pratik yolu birbiriyle çarpmaktır arkadaşlar. Sayıları birbiriyle çarparsanız e, sizin ortak katını bulmanız çok daha kolaydır. E, şimdi ancak şöyle bir durum da var. Eğer iki sayıdan biri diğerinin bir katıysa, örnek e, işte mesela iki ile sekiz gibi, nasıl iki sekizin şey sekiz ikinin bir katı, böyle bir durum söz konusu değilse e, bu dediğim çarpma işlemini uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Birbirleri, birbirleriyle çarpıp ortak noktasını bulabilirsiniz. Şimdi üç bölü beş, bir bölü iki. üç ile e, şey pardon beş ile ikiyi çarpıyorum, on. Demek ki bunların birleştiği nokta onmuş arkadaşlar. Şimdi on cebime koydum. İlk yapacağım işlem bu. Nerede eşitlendiğini bulabilmek. Sonra geldim ikinci aşamaya.
Şimdi üç bölü beşin beşini ben ona götürmek için kaçla çarpmam gerekiyor? Şey kaçla çarptım diyelim. Daha doğrusu iki ile. E tamam. Şimdi şöyle bir durum var. Kesirin dengesini ve e, ifadesinin bozulmaması için payda kısmını ben neyle çarptıysam pay kısmını da onunla e, onunla o sayıyla çarpmam gerekiyor. Çünkü eğer çarpmazsam kesirin dengesi bozulur ve ifade yanlış olur. O yüzden üç bölü beşin beşini iki ile çarpmıştım. on etmişti. O yüzden üçü de iki ile çarpıyorum. üç kere ikiden altı. Birinci ifadem altı bölü on oldu. üç bölü beş iki ile çarpmış oldum. beş kere iki on. üç kere iki altı. altı bölü on etti. Şimdi geldim diğer kesirime. Neydi? bir bölü iki idi. bir bölü ikinin ikisini ona götürmek için kaçla çarpmıştım? beş ile. Ee, o zaman biri de beş ile çarpmam gerekiyor ki kesirin dengesi bozulmasın arkadaşlar. bir kere beş beş, iki kere beş on. İşte kesirimizin son değeri ne oldu? beş bölü on oldu arkadaşlar. Diğer ilk kesirim neydi? altı bölü ondu. İkincisi beş bölü ondu. Bakın fark ettiniz mi? İkinci söylediğim payda kısmı artık eşit on. O yüzden ben bu pay kısmını toplayabilirim. Kesinlikle ve kesinlikle e, sayı, kesirler kendi içinde çarpılmazlar. Bunu sakın unutmayın. E, e, paydaları eşitledikten sonra pay kısımlarını topluyorum. Paydaları değil. Bunu da unutmayın arkadaşlar. altı ile beşi topladım. on bir etti. on bir bölü on olarak cevabı buldum arkadaşlar. Geliyorum bir farklı daha, bir farklı daha örneğe. Mesela ne diyelim? iki bölü üç artı beş bölü sekiz diyelim. Şimdi iki bölü üç, beş bölü sekiz. İlk söylediklerim ne? iki ile beş. Bunlar ne? Pay kısmı. Ama benim ilk önceliğim ne? Payda. Paydaya bakacağım. Eşit mi değil mi? Birinde üç var. iki bölü üçün üçü. Birinde sekiz var. beş bölü sekizin sekizi. E, eşit mi? Değil. O zaman benim bunları eşitlemek zorundayım. Eşitlemem gerekiyor ki e, kesirlerde toplama ya da çıkartma yapabileyim arkadaşlar. sekiz kere üç birbiriyle çarpıyorum. yirmi dört. Demek ki bu kesirin paydaları yirmi dörtte eşitleniyormuş arkadaşlar.
Sonra şimdi bu işlemi yaptıktan sonra geliyorum ikinci kısma yine. Şimdi beş bölü sekizin sekizini ben yirmi dörde götürürken kaçla çarpmıştım? üç ile. O zaman sekiz bölü beşin beşini de üç ile çarpıyorum. Dengesi bozulmasın diye. Sakın ha sakın bunu unutmayın. üç kere beş on beş. E, sekizi zaten üç ile çarpmıştım. yirmi dörttü. sekiz bölü beşin üç ile çarpılmış hali on beş bölü yirmi dört oldu. Sonra geldim ikinci kesre. Neye? iki bölü üçe. E, üçü ben yirmi dörde götürmek için neyle çarpmıştım? E, sekiz ile. O zaman ikiyi de sekiz ile çarpıyorum. sekiz kere iki on altı. on altı bölü yirmi dört oldu arkadaşlar. Sonra e, ilk kesrim neydi? on beş bölü yirmi dört. İkinci kesrim neydi? on altı bölü yirmi dört. Artık paydalarım eşit mi? İkinci kısımlar. Evet, eşit. O yüzden ben bu pay kısımlarını toplayabilirim arkadaşlar. Ee, on beşte on altıyı topladım. otuz bir eder. otuz bir bölü yirmi dört olarak sonucu bulurum arkadaşlar. Aynı mantık çıkartma için de geçerlidir. Ee, toplamada nasıl payda eşit olmak zorundaysa çıkartma yaparken de paydanın eşit olma zorunluluğu vardır. Sonra geldim başka bir örneğe. Mesela e, bir bölü dört artı mesela bir bölü sekiz diyelim. Biraz önce söylediğim örnekten yola çıkarak. Şimdi e, normalde ben ne yapıyordum? İşte e, ilk söylediğim örneğe göre sekiz ile dördü çarpmam gerekiyor değil mi? Ama burada çarpmaya gerek yok. Niye? Çünkü sekiz zaten dördün bir katı. Yani dört dört daha sekiz yapıyor. Hani sekize bir daha işlem uygulamama gerek yok. Ben direkt bir bölü dördün dördünü iki ile çarparak, yani iki ile çarparak sekizi bulup paydalarını eşitleyebiliyorum arkadaşlar. Yani bir daha çarpmanıza gerek yok. Buna dikkat ederseniz sizin için işlemde kolaylık olacaktır. Sonra şimdi bir bölü dördün dördünü iki ile çarptım. sekiz etti. Tabii ki birini de iki ile çarpmam gerekiyor. iki kere bir iki. iki bölü sekiz oldu. Diğeri neydi? bir bölü sekiz. Ee, toplamları ne yapıyor? bir, iki daha üç. üç bölü sekiz yapıyor arkadaşlar. üç bölü sekiz e, bir bölü dört ile bir bölü sekizin toplamıdır arkadaşlar. İnşallah anlaşılıyordur diye ümit ediyorum. Başka bir örneğe geçecek olursam. Şimdi e, mesela e, iki bölü beş artı yedi bölü dokuz diyelim. Şimdi paydalarımız ne? İkinci kısımlar beş ile dokuz. Şimdi dokuz beşin bir katı mı? Değil. O yüzden benim bunları çarpmam gerekiyor. dokuz çarpı beş kırk beş. Eşitlendikleri nokta neymiş? kırk beşmiş. Sonra geldim ikinci kısma yeniden. Şimdi iki bölü beşin beşini ben kırk beşe götürürken neyle çarptım? dokuzla. O yüzden iki bölü beşin ikisini de beşte, dokuzla çarpmam gerekiyor. dokuz kere iki on sekiz. on sekiz bölü kırk beşmiş. Koydum kenara durdu. Daha sonrasında e, neye geldim? yedi bölü dokuz. dokuzu ben neyle çarptım? beş ile. O zaman yediyi de beş ile çarpıyorum. yedi kere beş otuz beş. Ee, şey, e, doğru. yedi kere beş otuz beş. otuz beş bölü kırk beş oldu. E, diğer tarafta ne vardı? E, on sekiz bölü kırk beşti. Paydalarım eşit mi? Artık eşit. İkinci kısımlar eşit. O yüzden bunları ben toplayabilirim. Yani pay kısımlarını toplayabilirim arkadaşlar. on sekiz, otuz beş daha elli üç yapar. elli üç bölü kırk beş olarak sorunun cevabını bulurum arkadaşlar. Daha sonrasında bir örnek. Evet arkadaşlar, bir örnek daha yapıyoruz sizlerle birlikte. Ee, mesela bir bölü altı artı üç bölü yedi diyelim. Şimdi bir bölü altı üç bölü yedi paydaları eşit mi? Yani ikinci kısımları eşit mi? Değil. Birinin altı, birinin yedi. Ee, o zaman benim bunları çarpmam gerekiyor. Çünkü birbirinin katı da değil hiçbir şekilde. altı kere yedi kırk iki. O zaman şimdi buluştukları noktayı buldum. kırk ikiymiş eşitlendikleri nokta. Daha sonrasında e, nereye geldim? İkinci kısma. Şimdi e, üç bölü yedinin yedisini ben kırk ikiye götürürken neyle çarptım? altı ile. O zaman üçü de altı ile çarpıyorum ki kesirimin dengesi bozulmasın arkadaşlar. üç kere altı on sekiz. Sonra geldim ikinci kesre. bir bölü altı idi. E bir bölü altının altısını ben ne yapıyorum? E, yedi ile çarptım. O zaman birini de yedi ile çarpıyorum. bir kere yedi yedi. yedi bölü kırk iki oldu. Diğer taraftaki neydi? on sekiz bölü kırk iki idi. O zaman on sekiz ile ben yediyi toplayabilirim. Çünkü neden? kırk iki oldu. Çünkü paydaları, paydalar eşit. O yüzden toplayabilirim arkadaşlar. on sekiz yedi daha yirmi beş yapar. yirmi beş bölü kırk ikidir. Bu şekilde e, oluyor arkadaşlar. Bir örnek daha yapacak olursak. Mesela ne olsun? Ee, işte beş bölü altı artı e, bir bölü üç diyelim. Yine farklı tarzda e, dikkat gerektiren bir örnek çözelim. Şimdi bir bölü üç, beş bölü altı. Bir şey fark ettiniz mi? altı üçün iki katı. O zaman benim altıya dokunmama şu anda gerek yok. Yani birbiriyle çarpmanın anlamı yok. Ne yapacağım? üçü altıya götüreceğim. üçü altıya götürmem için neyle çarpmam gerekiyor? iki ile. O zaman bir bölü üçün birini de iki ile çarpıyorum. bir kere iki iki, üç kere iki altı. iki bölü altı. E diğer tarafta ne vardı? beş bölü altı. E paydalarım eşit. İkinci kısımlar eşit. O zaman iki ile beşi toplayabilirim arkadaşlar. yedi bölü altı olarak bulunur arkadaşlar. Başka, başka bir örnek çözecek olursak. Mesela bir bölü sekiz artı e, üç bölü dokuz diyelim. Şimdi bir bölü sekiz, üç bölü dokuz. Şimdi paydalar eşit mi? Yine değil. E, peki birbirinin katı mı? O da değil. O zaman ben bunları çarpacağım. dokuz kere sekiz yetmiş iki yapar. Şimdi üç bölü dokuz bir bölü sekiz. Şimdi dokuzu yetmiş ikiye götürmek için neyle çarptım biraz önce? sekiz ile. O zaman üçü de sekiz ile çarpıyorum. Pay kısmını da yani. sekiz kere üç yirmi dört. Koydum kenara, durdu. Daha sonrasında bir bölü sekiz. sekizi yetmiş ikiye götürmek için neyle çarptım? dokuzda. O zaman e, biri de dokuzda çarpıyorum. dokuz kere bir dokuz. E tamam. Şimdi e, <clears throat> bir tarafta yirmi dört bölü yetmiş iki oldu. Diğer tarafta dokuz bölü yetmiş iki oldu. E peki ben bunları e, artık toplayabilir miyim? Gayet de güzel toplarım arkadaşlar. Çünkü neden? yetmiş iki oldu. Paydalar eşitlendi. E, dokuz ile yirmi dördü topladım. otuz üç yaptı. otuz üç bölü yetmiş iki. E, sınavda cevap mesela böyle bir soru gelse böyle mi görürsünüz? Hayır. Nasıl görürsünüz? En sade halini verir size. En sade. Bu e, sayılar üç ile sadeleşebiliyor arkadaşlar. Bu sadeleşme konusunda kendinizi tedirgin hissetmeyin. Bu iş pratik işi. E, soru çözdükçe, pratik yaptıkça alışacaksınız, otomatikleşeceksiniz. Korkmayın kesinlikle. Devam ediyorum. Şimdi e, otuz üç bölü yetmiş iki. Ben otuz üçü üçe bölerim, on bir yapar. yetmiş ikiyi üçe bölerim, yirmi dört yapar. E, Yani cevabım ne oldu? on bir bölü yirmi dört oldu arkadaşlar. Bu şekilde toplama yapıyoruz. Başka desem de artık e, biraz da çıkartma yapalım. E, mantık zaten dediğim gibi aynı. Hiçbir fark yok arkadaşlar. Sonra şimdi aynı örneklerden devam edelim. Mesela üç bölü dört eksi bir bölü beş diyelim. Şimdi üç bölü dört. Ee, mesela bunun paydaları eşit mi? Yine değil. Çünkü neden? E, birinin dört, birinin beş. E ben bunların paydası peki birbirinin katı mı? O da değil maalesef. O yüzden benim bunları çarpmam gerekiyor arkadaşlar. beş kere dört yirmi. Şimdi buluştukları noktayı buldum. yirmiymiş. Şimdi bir bölü beşin beşini yirmiye götürürken neyle çarptım? dört ile. Aynı toplamadaki mantık gibi. biri de dört ile çarpıyorum. Dengesi bozulmasın diye. dört kere bir dört, beş kere dört yirmi. dört bölü yirmi oldu. Eksi üç bölü dördün dördünü yirmiye götürmek için kaçla çarptım? beş ile. O zaman üçü de beş ile çarpıyorum. üç kere beş on beş. Ne oldu sonuç olarak? dört bölü yirmi eksi on beş bölü yirmi oldu. Ee, dörtten on beşi çıkartırsam eksi on bir yapar. Ee, nasıl oldu diye soracak olursanız şu şekilde oluyor o da. Şimdi dörtten sıfıra gidene kadar bir dört sayım var. E, on beşten dördü çıkart. on bir kaldı. Şimdi o dört tanesini azaltmış oldum. E, sıfırdan e, on biri çıkartırsam e, eksi on bir olur arkadaşlar. O yüzden cevap on bir bölü yirmi olur. Bu şekilde yapılıyor arkadaşlar. Yine bir örnek çözecek olursak. Şimdi e, mesela bir bölü sekiz eksi e, bir bölü on iki diyelim. Şimdi sekiz, on iki birbirinin katı mı? Değil. O yüzden e, sekiz ile on ikiyi çarpıyorum arkadaşlar. sekiz çarpı on iki doksan altı yapar. Şimdi buluştukları noktayı buldum arkadaşlar. E, buluştukları nokta neymiş? doksan altıymış. Şimdi geldim çıkartma işlemine. bir bölü sekizin sekizini ben doksan altıya götürmek için neyle çarptım? on iki ile. on iki ile sekizi çarptıysam biri de sekiz ile çarpmak zorundayım. bir kere on iki, on iki. on iki bölü doksan altı oldu. Geldim ikinci kesirime. bir bölü on iki. bir bölü on ikinin on ikisini ben e, doksan altıya götürmek için neyle çarptım? sekiz ile. O zaman biri de sekiz ile çarpıyorum. sekiz bölü on iki oldu arkadaşlar.
E ne oldu şimdi son durumda? on iki bölü doksan altı bölü eksi sekiz bölü doksan altı oldu. Paydaları eşit mi? Eşit. Çıkartma işlemini yapabilirim artık. on iki eksi sekizden cevap dört bölü doksan altı olur. doksan altı dörde bölünür mü? Bölünür arkadaşlar. ikiye bölerim kırk sekiz olur. ikiye bölerim yirmi dört olur. bir bölü yirmi dört olur. doksan altıyı dörde bölür, bölerken dördü de dörde bölerim ki yine denge bozulmasın. Cevabım ne olur? bir bölü yirmi dört olur arkadaşlar. Başka örnek çözecek olur. Evet arkadaşlar, bir sonraki örnekle devam ediyoruz. Şimdi mesela ne olsun? İşte sekiz bölü dokuz eksi e, mesela bir bölü yedi olsun. Şimdi sekiz bölü dokuz bir bölü yedi. Şimdi ikinci kısımlarım ne? yedi ile dokuz. Birbirinin katı mı? Değil. Aynılar mı? Hiç değil. O zaman ben bunları birbiriyle çarpacağım. dokuz çarpı yedi ne oluyor? altmış üç oluyor arkadaşlar. Demek ki eşitlendikleri nokta neymiş? altmış üçmüş arkadaşlar. Şimdi geliyorum ikinci aşamaya. yedi bölü bir bölü yedinin yedisini altmış üçe götürürken dokuzla çarptım. O zaman bir bölü yedinin birini de dokuzla çarpmam gerekiyor. bir kere dokuz, dokuz. Ee, ne oldu sayı? dokuz bölü altmış üç oldu. Şimdi e, bir bölü yedinin e, dokuzla genişletilmiş hali ne oldu? dokuz bölü altmış üç oldu. E, genişletmeyi çok umursamayın şimdi. Kafanızı çok karıştırmayın. Sonra geldim ikinci kesre. Neye? sekiz bölü dokuza. Şimdi sekiz bölü dokuzun dokuzunu altmış üçe götürmek için kaçla çarptım? yedi ile. O zaman sekizi de yedi ile çarpıyorum. sekiz çarpı yedi altmış üç oluyor arkadaşlar. Şey, sekiz çarpı yedi elli altı oluyor arkadaşlar. elli altı bölü ne oldu? altmış üç oldu arkadaşlar. Diğer tarafta ne vardı? dokuz bölü altmış üç vardı. Arkadaş bu da yaptığım iş, <laughs> şey, uydurduğum işlemlerin hepsi de eksi, birçoğu da eksi çıktı ya. Neyse, yapacak bir şey yok. Şimdi dokuz bölü altmış üç eksi elli altı bölü altmış üç oldu. Bakın bunlarla alakalı yaptığınız tüm işlemleri yazdırın arkadaşlar. Bulduğunuz tüm sonuçları yazdırın ki unutmayın. E, kafanız karışırsa hocanızdan yardım isteyin. Kitaba yazdırmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi dokuz bölü altmış üç eksi elli altı bölü altmış üç. Şimdi e, artık paydalarım eşit olduğuna göre ne yapacağım arkadaşlar? dokuzdan elli altıyı çıkartabilirim. Şimdi dokuzdan dokuz çıktı sıfır. E, elli altıdan dokuz çıktı Şey, elli altıdan dokuz çıktı. kırk yedi. Bakın e, ne kaldı geriye? kırk yedi kaldı. sıfırdan kırk yediyi de çıkartmam gerekiyor. Ne oldu? sıfır eksi kırk yediden eksi kırk yedi oldu. Cevabım neymiş? Eksi kırk yedi bölü altmış üçmüş arkadaşlar. İşte mantık bu. Burada yapmanız gereken şey paydalar eşit mi değil mi? Buna bakacaksınız. Paydalar eşit değilse birbiriyle çarpacaksınız. Ya da herhangi iki sayı birbirinin katıysa paydalar, o zaman küçük olanı büyük olanla eşitleyebilirsiniz arkadaşlar. Daha sonrasında paydayı eşitlerken neyle çarptıysam pay kısmını da onunla çarptığımı, e, o sayıyla çarptığımı unutmuyorum. E, hiçbir şekilde kesirler kendi içinde de çarpılmaz. Ne gibi mesela atıyorum üç bölü beş dediğim zaman tutup sakın ha sakın üç ile beşi birbiriyle çarpmayın arkadaşlar. Bu tarz detaylara da dikkat ederseniz kesirlerde toplama ve çıkartma konusunda sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyorum. İnşallah anlaşılmıştır. Yorumlarda fikirlerinizi beyan ederseniz sevinirim arkadaşlar. Ee, videomu beğenmeyi, ihtiyaç duyan diğer arkadaşlarımıza da paylaşmayı unutmayın diyorum. Ee, ve bildirim çubuğunu da açmayı unutmayın. Yorumlarda buluşalım diyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Efkan Hoca'yla benimle birlikte bu kanalda kalın.